Çünkü nefes alamıyorum.
Ay çok iyi olur. Ne zamandır içim sıkılıyordu. Çıkalım şöyle takılalım. Kafamız dağılır ya. Ebru'nun dediği yer neresiydi Ebru? Ebru nereye gitti? Kanka Ebru ilişki yaptı artık. Biz beraber şey yaparız. Ha, tamam ikimiz çıkalım o zaman. Karar verdiniz mi? Nereye gidiyoruz? E sen sevgili yaptın diye Caner'le falan. Ayrıldık ya, gelebilirim, sıkıntı yok. İyi tamam o zaman üçümüz. Gene kayboldu bu. Biz beraber takılalım. Neyse biz ikimiz şey yaparız. Kim kim üçümüz mü gidiyoruz? İstersen şey yapabilirim ben. Yok sıkıntı olmaz Caner. Caner'e haber verin bir şey oldu Caner.
Caner'e haber verin bir şey yok Caner.
Taksiyle gidelim ama şey ya arabayla. Ne diyor anlamıyorum ki. Çeken bir yere ilişkisi mi çekmiyor? Türk Telekom'da mı çalışıyor çıktığı çocuk? Ne bu? Yok kanka şu anda ayrılıp barışıyorlar, ondan böyle gidip geliyor gidip geliyor böyle.
Ya adamın tespitleri mükemmel ya.
Kankacığım ya ben bu ara biraz sıkıştım da bana bir beş yüz lira borç versen ay sonunda ödesem. Ayıp ediyorum kankacığım. İyi bana söylesen ben göndereyim sana. Bakalım Instagram alemi ne yapıyor? Ömer benden borç aldı. Ya kardeşim sana milyon kez diyoruz güvenme şu insanlara.
Öyle.
Bundan sonra güvenmeyeceğim kimseye vallahi. Ha şey güvenmeyeceğim demeyelim de herkes aynı değil diyelim.
Güzel.
Hem bak sana kek yaptım. Doğru. Herkes aynı değil. Ya bacım ne keki ne kurabiyesi, adamı alenen salak yerine koydular. <laughs> Evet salak olursun bazen ama yine de insansındır. Malak da olabilirsin bazen. Hatta dalak olabilirsin ama patlamazsın mesela.
Çok iyi.
Ya dellendirmeyin beni Nil. Hadi bir git gözünü seveyim daha tepe gez, telefon çekiyor mu diye kontrol et. Hadi çıldırtmayın beni oğlum, bana bak bana.
Bilemem ben kimseyi, e kimseye, kimseye, kimseye.
Kimseye gücenme. Hay Nil'ine de kekine de ya. Apandisit o, dalak değil zaten. Tüh lan vallahi keşke aynı yeri kazanaydık, beraber eve falan çıkardık. Lan olsun oğlum ya, sen bir sene daha hazırlanacaksın, kazanır benim oraya gelirsin, gene çıkarız eve. Ne vakit? Çıkamayız lan vallahi çıkarız bak. Buyurun. Selamun aleyküm Sadıcım, ne yaptın bakalım lan?
O hoş geldin Hüseyin. Gel seni ev arkadaşlarımla tanıştırayım gel.
Ya Sadıcım ola ben de kazandım okul sizin burada lan valla.
Beyler, e, Hüseyin benim memleketten en yakın arkadaşım. O da burayı kazandı. Biz ziyarete gelmiş.
Ne yaptınız gençler?
Hacı niye bağırıyor arkadaşım?
Ne lan oldu, ayıp ettik lan. Yani bağırmana gerek yok Hüseyin artık.
Selam hacı, Cenk ben.
Bora ben, memnun oldum. Malum Hüseyin yeni geldi, ben ona etrafı gezdireyim. Hadi Hüseyin gel.
Ha gezeceksek madem üstümü falan değişemem. Kirli pasın yoldan geldim biliyor musun?
Aga bindallısını giyecek herhalde.
Bindallı kadınlar giyer lan bu saf yolum ya.
Cevap verme Hüseyin, hadi boş ver. İroni yaptım moruk ya.
Ha ironi he demir demek İngilizce biliyor musun? Sen müzik mi çalıyorsun lan?
Hadi Hüseyin gidelim buradan. He müzik çalıyor.
Keklik türküsü biliyor musun?
Biliriz.
Çal o zaman kardeşim.
Ay bir dakika bir şey, bir dakika bir dakika. Ekse ne yazdın ya? Göremedim, bir daha yaz. Ay birinin yayınına girdim. Tövbe tövbe bir dakika. Üf, niye dikkatimi dağıttın? Sayın Anna, kullanmakta olduğunuz internet platformu YouTube kullanıcısına sunmuş olduğu karanlık modu kullanmanızı talep ediyoruz. Sevgiler. Ay ne oluyor be? Ha çok korktum. Allah Allah dedim. Acaba Twitch'ten ben mi banlandım dedim. Böyle mi banlanıyor falan dedim. <laughs> Gerçekten öyle olduğuna inandım bir an.
Ay çok korktum. Banlandım sandım. Ama YouTube'dan banlandım sandım. Yani YouTube izlediğim için Twitch'ten banlandım. Chat tam yeter. Nasıl yapacağım ki bunu karanlık mod? Bir dahaki yayın yapayım arkadaşlar. Şu an istemeyin benden böyle bir şey. <laughs> Nasıl karanlık moda alıyoruz bilmiyorum ki. Of.
Bu ne oğlum ya? Ben diyete başladım, böyle olmuyor. Hacı zor böyle be. Ne yapacağız? Zor tabii kanka ama şu bir iki günü bir atlatalım bak nasıl alışacağız.
Çok iyi.
Etraflarını sarın beyler. Kaldır elleri sen de. Kaldır kaldır kaldır.
Ne oluyor lan? Hop hop. Hadi kaldır elleri, kaldır kaldır kaldır.
Ne oluyor oğlum? Siz kimsiniz ne?
Ne oluyor hacı? Ha?
Soru sorma kardeşim. Açıklama yapılacak birazdan. Sen kaldır ellerini.
Gözlüklere bak.
Değerli iç organlar, düzensizliği bozmaya yönelik faaliyetlerinizden dolayı yönetime el koyduk. İkinci bir emre kadar sağlıklı beslenmek yasaklanmıştır.
Hain puştlar.
Şimdi de Anadolu'dan türküler. Ya o kadar türkü var. Pastırmalı falan niye bir şey açıyorsunuz ya? Allah Allah.
Sokarlar diyete ya, ben pizza söyleyeceğim. Ama pazartesi kesin. Bir tanem alışverişten sonra yemek
Abi. Gerçekten Aykut kaliteli ya.
gelmiş.
Tespitleri güzel.
Acıkmış mı benim bir tanetim? Tabii yeriz. Hadi gidelim mama yiyelim. Hadi, hadi gel. Ne yiyeceğiz hayatısım? Ya hamburger yiyelim mi?
Hayatım.
Ne zamanlarını yemedim. Tamam hacı yeriz de ne böyle sarmaşık gibi dolanıyor ya? Ne oluyor ya sana? Yok bir şey ya, hadi gidelim seni giydirekler. <laughs> Berduş. Allah Allah, sen niye böyle davranıyorsun? Gelsene bir içeri. Aşkım sen niye böyle dışarıda garip davranmaya başladın? Aa, ilk demeden üzmüş müyüm ben bir tanesini? Tamam dikkat ederim. Hadi gel. Hadi bebeğim. Allah Allah, ben büyüttüm herhalde çok. İyi misin bir tanesi? Aga bu parfümü az sık be. Ne biçim sıkıyorsun? Kokuyu görüyorum lan. Bu kapıda bir şey var. Çıkınca sana bir şey oluyor.
Ay.
Gelsene mi? Gel gel. Tam eşikte dur şimdi. Kafanı içeri yatır. Şimdi soracağım soruya böyle kafanı eksen çizerek cevap ver, tamam mı? Alışverişten sonra da sinemaya gidelim mi? Gidelim bir tanem baco. Çok uzun be üç saat ha. Aa, bu kapıda hakikaten bir şey var ha. Lan ne taktın kafaya bu kapıyı bir tanem sen, kapı tane bir mi yaptı?
Abi şu tuş ne işe yarıyor biliyor musun?
Allah'ım.
Bilmem ki ne işe yarıyor?
Bütün televizyon sesini kapatıyor. Oo, nasıl biliyor benim oğlum abisi ya? Vallahi böyle giderse seni geçecek ha.
Aferin bak nasıl abisini geçecek vallahi, senden biri iyi olacak bir çocuk kesin.
Aferin o. Abi peki balinalar neyle beslenir?
Balinalar küçük balıkları falan yiyordur.
Hayır, plankton.
Oo ne çok şey biliyor, görüyor musun abisi, bak nasıl cayır cayır vallahi abisine nasıl düşüyor benim oğlum, değil mi annesi?
Of of of, nasıl cayır Peki su kaç derecede kaynar?
Su yüz derecede kaynar.
Evet ama...
Deniz seviyesinde. Lan aslan torunum Allah abisine döşedi ışlandım lan, nasıl cevap o ışlandım. Bu benim abisine, abisine kapak. Kapak oldu be. Bilgisayar işletim sistemi hangi rakamlarla çalışır?
Bilmiyorum baba.
Hadi bir ve sıfır olacaktı yavrum, ne oldu? Hadi bakalım hepinize taka taka tak keser sapı. Ne oldu anam? Hadi biliyordun onu bunu, hadi bakalım. Hiç utanmıyor mu beş yaşında çocukla silik yarıştırmaya sen? He? Evet, sekiz yüz elli lira, dört taksit yapıyorum.
Hayır, tek geçelim.
Tek geçeyim.
Evet.
Okay. Bir telefon numarası alabilir miyim?
beş yüz seksen üç.
Birader bir müşteri geldi. Üf, sekiz yüz elli liraya tek attım. Kanka sende numarası var mı? Versene, bize de verir belki. Kanka var numarası ama bak sorarsa benden aldığını söyleme. Saçmalama, söyler miyim be? Alo iyi günler. Sub-Zero su arıtma sistemlerinden Elif ben. Bir kampanyamız var ama.
Teşekkürler, düşünmüyorum.
Oldu peki, teşekkürler, iyi günler. İyi günler. Kanka sen yarın ara. Vallahi beraber olduğumuzu anlayacak bak, yapmayın ya. Obur Tobur Çipra Çiftliği, ilgilenir misiniz?
Nasıl yani?
Hafta sonu çocukları pikniğe götüreceğim, çiftliğe bakar mısınız de. Oğlum ilgilenir misiniz?
Pardon, numaramı nereden buldunuz?
İyi günler. Oh, valla çok korktum lan. Olursa ben kendisine bir bayram mesajı gönderdim.
Ay böyle bir şey var mıdır harbiden arka tarafta ya?
Kanka, arama gözünü seveyim arama, vallahi anlayacak ya. Aa, attığın S M S'in ekranını alıp...
Böyle bir şey var mı? Doğru abi mi? Gerçekten mi? Yo, benim hiç başıma gelmiyor. Gözlük de yakışmış ama gözlüksüz daha iyi bence. Evet, evet teşekkür ederim. Satıyorlar müşteri bilgilerini. <laughs> Sen fakirsin. Hayır yani. O kadar <laughs> zengin değilsindir. <laughs> Özür dilerim. Özür dilerim yağlı tabak açetim. Neden hep ben engelleniyorum böyleleri yoksa? Yo, beni aramıyorlar yani. Gerçi ikide bir numaramı değiştirdiğim için falan mı bilmiyorum ama. Gelmiştir, sen anlamamışsındır. Ya hayır, arayıp gerçekten bir kurumsal firma falan arıyor ama hani o kurumsal yani cidden keklemiyorsa kurumsaldır.
Twitter'da paylaşmış. Nereden buluyorsunuz numaramı diye. Yapma ya. Ben senin adını söyleyeyim o zaman. Benim başım yanmasın.
Abi niye beni söylüyorsun? Ben ne yaptım abi?
Şey desin, Umumi tuvaletin kapısının arkasında gördüm desin. Hı. Ya baba baksana. Baba kız ne güzel eğleniyorlar. Biz de çekelim mi böyle dans?
Ben bilmiyorum ki ya, ben ne söyleyeyim yani.
Ya hadi hadi çok keyifli görünüyor. Hadi ne olur ne olur lütfen hadi hadi. Baksana. Ama baba izlediğimizde öyle yapmıyordu. Baştan yapacağız anne hadi. Tamam olacak bu sefer, hadi hadi. Ama baba gülüyorsun, içten gülmüyorsun ama. Tekrar yapmamız lazım. İki dakika müsaade eder misiniz? Borçlayacağız çocuğuna da dans sana da plan. İçten gülmüyorsun ne lan? Nuri'nin göbeği yapmasın.
Hadi. Bu sefer oluyor, yapıyoruz.
Tamam bu çok güzel oldu anne. Tamam kaydet. Oh şükür olsun. Tamam. Aa ben kaydete basmamışım.
Aa, boşanıyoruz, çocuk da sende kalıyor Allah belanı.
Hmm. Ya anne hadi servis bekliyor. Hadi geç kalacağım. Tamam oğlum hadi. Hazır piknik çanta. Hadi yemin törenine geçelim gel. Ya of anne hadi.
Serviste, piknikte ve her yerde
Serviste, piknikte ve her yerde
bana emanet edilen
bana emanet edilen
çatal, bıçak ve borcamı
çatal bıçak ve borcumu
başkasınınkiyle karıştırmayıp
başkasınınkiyle karıştırmayıp
Terörist anne.
tam ve eksiksiz geri getireceğime,
tam ve eksiksiz geri getireceğime,
oyun ve eğlencenin gafletine düşmeyip
gafletle
onları canım pahasına koruyacağıma,
onları canı pahasına koruyacağıma,
namusum ve şerefim üzerine
namusum ve şerefim üzerine and içerim.
and içerim. Hadi iyi eğlenceler olun.
Hadi bay bay, akşam görüşürüz. Ya salak sepeti unuttum. Kime güveniyoruz ya? Kolay gelsin. Sizde seksen yaprak kareli defter var mı?
Ya çok iyi.
Yok abi, altmış var, yüz var.
Bak oğlum yirminci kırtasiye burada da yok. yüz oluver.
Olmaz abi, öğretmen seksen yazmak olacak dedi ama.
Ya ne olacak, ne diyecek öğretmenim, bir şey olmaz ya. Takma yirmi sayfası. yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen.
<laughs>
Aferin Merve, al bakalım. Öğretmenim peki pembe simli kalemle başlık atabilir miyim? Geç yerine lan. Ömer getir bakayım sen de.
Ya çok korkunç. <laughs> Abi. Ağlaması daha mantıklı. Ay durun, çenem ağrıdı gülmekten. Ara vereceğim iki saniye. Şunları okuyacağım. Bir dakika bekleyin. <laughs> Ayberk, Tiger Torra, Eyso Emir, Alp, Alp S H N, King X, Batin, Taburko, Berk Volkan, Furkan, Davut Toprak Twitch Prime'e abone olmuşlar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Caner burada ikinci ayını kutlamış. Caner'cim sana çok teşekkür ediyorum. Ve, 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 ve... Şöyle donate'lere bakıyorum. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Deniz Ünsal Karlıca Devin üç T L yollamış. Abla merhaba nasılsın? Benim bir şarkım var. Sevgilime bakar mısın? iki dakika hemen demiş. Link yollamış. Kenara koydum. Ömer Küçükdoğu üç T L yollamış. Selam Anna, ben Ömer. Bir şeyler yaptım da insanların geri dönüşlerine ihtiyacım var. Rica etsem bir bakıp görüşlerini belir-, belirtebilir misin? Teşekkürler. Bu da link demişsin. Kenara açtım. İyi yayınlar. Konuşanlar programını açacaktın hatırlatayım demişsin. Meret Talha. Evet bakacağım. Ekledim zaten linkine. Teşekkür ediyorum çok. Ice P alttan üç T L yollamış. Kirpiklerini kıskanıyorum. Gözlerine benden daha yakın oldukları için demiş. Hmm. <laughs> Teşekkür ediyorum. Umut Özdemirci on T L yollamış. Abla zekamızı daha iyi geliştirmek için bir bilgi videosu çektim. Yayında izlersen çok sevinirim. İki gün önce burnum akıyor demiştin ya, şimdi benim de burnum akıyor demişsin.
Yani bulaştıramam. <laughs> Ben değilim sorumlusu, özür dilerim. Geçmiş olsun Umut.
Defterini ne yaptın, ne aldın?
Alın öğretmenim.
Ömer, burada sanki seksenden fazla var gülüm ha? Ne diyorsun lan, sesin çıksın?
seksen yoktu. Babam yüzde olar dedi.
Babanın ulan Ömer, beni delirtme. Beni mi deniyorsun lan sen ulan? otuz iki dediysem otuz iki bulacaksınız. Tamam mı lan? Çık lan dersime girme. Şerefsiz küçük.
Var mı ya bu kadarı?
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim? Ee, seksen yaprak yoktu da yüz aldım. Sorun olar mı?
Çocuklar, Ömer arkadaşınıza cevap verir misiniz?
Coğrafyacı.
Tamam. Ne oldu oğlum, ne oldu?
Anne kafamı sehpaya çarptım, çok acıyor.
Çocuğun başına bir buz falan koyalım, şişmiş çünkü. Yok ben şimdi döveceğim sehpayı, geçecek onun acısı. Pis, kötü sehpa benim oğlumun canını yaktı, kötü şey.
Ne oldu, niye ağlıyor bu çocuk, ne oldu?
Bu kötü sehpa oğlumuzun kafasını acıtmış, bu kötü. Benim oğlumun canını yakara kötü bir şerefsiz.
Sen
Geçmedi anne, çok acıyor ya.
Abi çok saçma bir yöntem.
Getir, getir. Kaldır şunu. Oğlumun canını yakman için seni kim gönderdi? Kalorifer peteği gibi değil. Konuşmayacak belli. Ikea'nın adamı mısın oğlum? Konuşsana! Ya baba, sehpayı niye dövüyorsunuz? Bir sakinleştirin çocuğu. Korkmuş, canı yanmış alt tarafı. Sehpanın suçu ne? Sen niye bize sehpayı savunuyorsun? Buna mı çalışıyorsun? Ne alakası var ne? Madem ona çalışmıyorsun, iki tane de sen vur bakalım da görelim hadi.
Manyak mısınız siz? Merhaba.
Merhaba Ezgi ben.
Memnun oldum Ezgi. Hangi bölüm?
Edebiyat senin.
Aa ben de edebiyattayım, ne tesadüf ya.
Aa ne güzel tesadüf.
Aa, hem aynı bölümdesiniz hem yurtta aynı odada kalıyorsunuz. Şahane. Hadi hadi yerleşin siz, anlaşın kaynaşın hadi.
Yemekler kötü, internet çekmiyor. Son giriş saati çok erken ya.
Sen de duydun mu? Evet, neyin sesi bu?
Bir şey diyeyim mi? Bence sizin de çok iyi yapmadınız.
Kızlar ne oluyor? Hayırdır? Sana bir şey var bu odada.
Vallahi yemin ederim bir şey var.
Nurdan da sizler gibi bu odada kalan bir üniversite öğrencisiydi. Üniversite hayatı boyunca hep eve çıkmak istedi ama asla çıkamadı. Sonra bir gün evci izni aldı ve bir daha ondan haber alamadık.
Ay tövbe tövbe.
O gün bugündür hayaleti bu odaya kim gelse onları eve çıkmaya ikna etmeye çalışır.
Tamam da internet düzelecek mi ya? Çok mu yavaş?
Bu kadar şey anladım.
Geç, geç.
Kalbimdeki acıları Tekirdağ'dan bana git.
Özge, annen arıyor. Annemse alayım ben. Anneciğim iyi akşamlar.
Kızım ne yapıyorsunuz?
Valla giydik pijamaları işte kızlarla beraber film izlemek için televizyonun başına yollanıyoruz.
İçki falan içmediniz değil mi?
Yok. Zinhar alkol falan aldım. Kapat yapacağız falan. Bir tamam sen bir sakin ol, bir sus. Çünkü...
İnanayım mı içki içmediğinize ha?
Velev ki alkol almış olsak anneciğim, o kafayla şu kelimeleri nasıl düzgün telaffuz edebilirim ki? Arı gibi uç kartal gibi kondere sen kör olunca ben patron raylarım can yakabilir ha pardon ya. Ey bir mini mikrofon.
Aferin kızıma. Hadi selam söyle arkadaşlar.
İletirim efendim. Peder Bey'e hürmetler. Bir saniye, sen o kafayla nasıl rap yaptın bir daha yapsana.
Söyleyeyim mi sana? Bovi. Bovi bovi. Eski sigara kapı.
Abi çok iyi ya.
Böyle iPad'imize bir sesimizi açalım.